Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir ulusal maçtayız. Güzel pik attık bu sefer. Bizim piklerimize baktığın zaman böyle hani orta oyunda late'de falan acak söndürecek piklerimiz var. Acak dedim bu arada hoca. <laughs> Bu çocuk TR2 kimiymiş? Güzel güzel. Ya güzel dediğim şey, şuna seviniyorum. Bir insanın hakim olduğu bir kahramanı oynaması gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü biliyorsunuz ki son zamanlardaki attığım iki ulusal videosunda da kafayı yedik. Gerçekten kafayı yedik. Ya biri AFK kalıyor, diğeri bilmediği bir çara oynuyor. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna gank atıp beğeni tuşuna da saldırı atmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Yani kostüm denemek için giriyorlar ulusala. Birazcık puan kasıyorlar. Kostüm denemek için bu Legend'ı, kolektörü falan bunları oynamak için ulusal alıyor adamlar. Bu da bize kötü yansıyor. Biz kazanmayı oynuyoruz. Bir bakıyorum 1 vs 9. Türkiye'yi 1 vs 9 savunmaya çalışıyorum ve hiç hoş değil. Birazcık destek gerekiyor çünkü. Bu arada karşımızda One One var. Kardeşim bir tane şunu bir al. Çıkmamız lazım. Çok kötü dayak yedim ya. Neyse. Gidiyorum ben base'e. Adama Q'yu vuracağım diye aşırı ileri açıldım. Açılmamam gerekiyordu. Tamam kanka, buradayım. Süper. Gidip kill almaya çalışacaktım. O yüzden bastım fırlayı. Ulusal'da böyle bir delay var arkadaşlar. Mesela bakıyorsunuz 54 MS, 60 MS. Tamam, normal bir oyuncunun oynayabileceği MS. Sorun olmayacak bir MS. Aslında öyle değil. Yani buradaki gördüğünüz 20 MS 50 MS gibi. 50 MS 80 MS gibi falan delay veriyor. O yüzden hani hemen refleks veremiyorsun. Ağır kalıyor her şey. Böyle bozuk çarlar oynamak aslında daha mantıklı. Bu arada ben şunu alayım ya. Full AD'ye gitmemiz gerekiyor. Armor bot alsam mı diye düşündüm de. Kurtarmayacak. Adamların pikleri bayağı bir CC dolu. Yani bizim gümbür gümbür ölmeden önce 2-3 kill almamız lazım. Ölürsek de öyle ölmemiz lazım. Tabii ki kankam. Yani MS olması normal. Eskiden beri var bu MS. Kanka baksana abi, refleks veremiyorum adama, refleks. Yemin ederim refleks veremiyorum. Bum. Nice.
Aga be. Aga harika kaçtın lan, güzel adamsın. Bana böyle oyuncular lazım işte. <sighs> Ya late'de çok yok ederiz biz bunları. Faşamız var, kimimiz var, ben varım.
You're within my range.
Yani hasar konusunda çok baskın çıkacağız. Digi'yi iyi kullanmamız gerekiyor. Ama refleks verme konusunda çok sıkıntı çekeceğiz. Yani öyle sağa kaçayım, sola kaçayım, dodge'layayım yok. Tüttürüyorlar vallahi.
I feel the rush when the crosshair's on you.
Neredesin lan? Yengeci mi alıyordun? Benden habersiz. Çok iyi be. Ah be oğlum, keşke ulti açmasaydın. Neyse sağlık olsun. Sorun değil. Ya sıkıntı yok kankam. Olur öyle şeyler.
Faster than a speeding bullet.
Kuleyi açtıktan sonra üstüne swaplayabilirim. Hocam bak Gusion gelirse. Hatta ben 5 dakikaya kadar bekleyeyim de bütün altın gold'unu alayım.
In my range.
Şimdi bir de şunu çıkalım. Gold bitince.
I feel the rush when the crosshair's on you.
Bitmeyen savaşı önerdim değil mi? Güzel. Şimdi gold bir tur daha gelecek galiba. Evet. 5. dakikaya kadar geliyor olması lazım. Şimdi hani öndeyim. Bana oynamak isteyebilirler. Ben de pek hata yapmayı sevmiyorum burada. Yani normal sıralı maçta yaptığım şeyi burada yapamam. Çok iyi. Şimdi fight'e gideceğim arkadaşlar. Alta vurmak da bir seçenekti ama hiçbir şey getirmeyecek elime. Şu gold'u da alamayacağız. Ben şu mid'e vurmaya çalışacağım biraz. Yok ya, bir sen akıllısın. Bu gevurlara karşı çok toksikleşebiliyorum ben ya.
There's nowhere to hide once you're within my range.
Üste oyun yapar mıyız Chu'yla?
Oynarız lan. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada gitmen lazım baboş. Burayı da o şey diyeyim ben. Birazcık okşayayım. Aşağıda yapacağımı yaptım zaten. Gold'dan bir tane kaçırdık ama o da sorun değil. Evet kankam orada. Ama tek yerim. Sen oynarsan oynarım ama şu an giremem ona ben.
I feel the rush when the
Geç kaldın biraz. Çıkman lazım. Oynayacağım da. Abi ama biliyordum kanka böyle olacağını. Çok bekledin. Yani yapacaksan bir oyunu hemen yapacaksın. Öyle toplan saldırı falan yapmayacaksın. Şak şak vur kafasına. Beklememiz hata. Adamlar ayıkıyor.
Our turret has been destroyed.
Aga be, hadi hadi. Helal lan sana. Süpersin. Faşe yetişirse. Lan nereye atıyorsun ultiyi? Nereye attı ultiyi ya öyle? Kapıya saplandı bizim.
No way.
Çık, ulti açtı kanka. Çık. Lesley şey, Lesley demişim. Gusion iyi oynuyor çocuk. Bir de önde yani. Yok kanka, onlar normal oynuyor. O yüzden zaten biz 0-1 başlamış oluyoruz oyunu aslında. Avantajlı taraf oluyorlar bize karşı. Şu mide bir tane vursak harika olacak biliyor musunuz? Bam!
Faster than a speeding bullet? No way.
Bunu kimiye vermemiz lazım. Sadece ufaklığı aldım. Süper. Bir tane vurdum ona. <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Over when the bullet meets your flesh.
Kaç.
Feel the rush.
Bro ama çıkmanız lazım. Kule de gidiyor bak aşağıdan.
Your team destroyed
Hiç tutmuyor ki bizim şu kule. Adamla swapladık, aşağıyı tutması lazım.
There's nowhere to hide.
Açamaz orayı, dinamit patlayacak.
Under attack.
Ah be Çu, ah be kardeşim ya. Tutması lazım lane'leri. Split çarı şu an o yani. Ben değilim ki.
Faster than a speeding bullet? No way.
Nice. Farmım gayet güzel. Yavaş kalıyorum maalesef MS'ten dolayı. Yoksa çok fişek gibi oynayacağım, böyle gireceğim her yere de. Tam ultisini attı. Süper. İyi vuruyorum.
Faster than a speeding bullet? No way.
Abi adam uçtu uçtu uçtu. Şu üstü iteceğim. Farm atarız hem burada azıcık.
I feel the rush.
Ya kanka senin aşağı itmen lazım, aşağı. Swapladık yani.
One shot and you'll fall over when the
Gusion'un canı çok az. O şimdi Kimi'ye oyun yapmak isteyecek. Evet kankam, maalesef öyle bir sorunumuz var yani. Her şey geçişliyor. Bu normal, bu konuda haklısın. Ya kardeşim şaka mısın ya? Canını yedim, şaka mısın ya? Hayır ya. Uf, ölmezler inşallah.
Faster than a speeding bullet? No way. There's nowhere to hide once you're within my range.
Tamam baboş, sana da hak verelim. Sen de haklısın, normal. Olur böyle şeyler. Umarım hani devamı gelmez bu tarz hataların. Birazcık da dikkat etmek lazım ama hani Van Van'a çaldırıyor olman sadece birazcık saçma. Çünkü adamın pençesi yok. Gusion'a çaldırsa %100 hak veririm.
On you.
Alırlar orayı ya. Şuralara göz kulak olmam gerekiyor.
When the bullet meets your flesh.
Çok güzel. İşte böyle tamamlarlarsa çok iyi olur. Ya baboş yazmayın yazmayın artık ya.
Ya kuzen bir dur, şu an ulusaldayım kardeşim, bayrağımızı savunuyorum, bir dur. Elim sürekli ultide.
When a bullet meets your flesh.
Ona bir vurun. Süper. Görüşleri alıyorum zaten ben. Julian'ın görüşü yok. Şuralara pusmuş olabilir. O farma biri gider diye. Bu çocuk AP değil, tank kassana.
I feel the
Görüş veremeyecek, her görüşü vermeye girdiğinde ölebilir mesela. Çok az canı kaldı eğer oradaysa. Çok az canı var, harika. Oğlum eşek gibi vuruyorum ha, eşek. Ocak söndürüyorum ha.
Our turret is under attack. Launch attack! Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Süper.
Your turret is under attack.
<laughs> Çok güzel eritiyoruz ha.
You destroyed a turret.
Tam şeye gel, şeye, Lord'a.
Initiate retreat. There's nowhere to hide.
Puf, ah be, range etmedi. Hadi çık geri, çık geri, çık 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 çık.
Killing spree.
Çık kardeşim. Bir tane avcı darbesi alacağız bu maç. Bize biraz hızı lazım. Ve biraz protein.
Speeding bullet.
<laughs> Lütfen bu lordu çaldırmayalım ya. Kaderimiz bu lord, kaderimiz.
Skills cooldown. Your team destroyed a turret.
Bu sefer de ben çaldım. <laughs>
Ally has slain Lord. Monster kill.
Çok güzel.
One shot is all it takes.
Şu an değil de Lord'la birlikte girersek daha iyi olacak. Ultisini kullandı. Çok iyi. Tamamlayın hocam.
Bam! Nice. İşte bu ya. Kazandık lan sonunda. Başladı başladı. Uuu, devam devam. 4-2-10 oynadım galiba en son. 11 de olabilir. Belki de 12 bilemeyiz. Evet, 12. 4-2-12 oynamışız. %15 hasar, %39 kule hasarı. Nice hocam. Ya 14 dakika sürdü ve MS'di bilmem neydi, hatasız oynama şeyiydi falan filan normal sıralıya benzemiyor. Biliyorsunuz sıralı maçlarında Lesley ile ben 10 kill'den aşağı video atmıyorum kolay kolay. Ya 10 kill ya 15 kill alınıyor ama burası ulusal olduğu için hani gireceğin yere de girmemen gerekiyor. MS sorunu düşüneceksin. Adamın sana oynayacağı oyunu düşüneceksin. Refleks veremeyeceksin. Bu aklında CC'leri var, tek yiyebilirsin bu aklında. Hepsini toparladığın zaman hani çok kill almayı ümitleyemiyorsun ulusalda. Adamlar da yani boru değil. Onlar da kazanmak için geliyor. O yüzden 4-2-12'lik bir skor yapmamız gerekeni yaptık. Temiz oynadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki maçta görüşürüz.